Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. Bilançolar açıklanmaya başladı biliyorsunuz. Bilançolar geldikçe ayrıntılı analiz videolarına da tekrar başlayacağız. Bunu belirteyim. 5 adet şirket inceleyeceğiz. Panora Gayrimenkul, Marshall, Gediz Ambalaj, Tureks Turizm ve Hatay Tekstil olacak bunlar. Şimdi teknik verilere geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Öncelikle Panora Gayrimenkul ile başlayalım. Haftalık grafiğiyle orta uzun vadeli görünüm nasılmış buna bakalım. Bakın yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Hatta son dönemde üst bantta hareket ettiğini görebiliyoruz. Şu üstteki iki bantta. Şurada geçtiğimiz hafta şu direnci de kırmış. Bu grafik bu arada belirteyim bir ay önce çizmiş olduğumuz grafik. O zaman yapmış olduğumuz analizden kalan grafik. Bakın 3-4 hafta sonrasında ne güzel çalışmış. Şurada bir duralamış. Şu an kırmış. Bu olumlu arkadaşlar. Yukarıda 7.45, 7.50 liraları şu an 7.50 seviyeleri şu an için hedef konumunda. 7.50 geçirirse yukarı yönlü çok daha sert hareketler gelebilir. Bunu da söyleyelim. Şimdi devam edelim. Orta uzun vadeli görünüm olumlu dedik Panora için. Kısa vadeli yatırım için de günlük grafiğine bakacağız. Bu da gene bir ay önce çizmiş olduğumuz grafik arkadaşlar. Bakın şurada bir yatayda bir konsolidasyon süreci olmuş. Yani tabii 5.97 ile nereye alalım? Şurayı alsak arkadaşlar 7 lira seviyeleri 1 liralık yaklaşık işte ne yapar? %15 %20'lik bir hareket alanı varmış. Yatayda bir hareket. Sonrasında bir sıkışma alanı oluşmuş. Bu sıkışma alanı kırılınca bakın şuralar. Yani muhtemelen biz bu analizi yaptığımızda şuralarda bir yerdeydi. 30 Haziran diyor. Ondan sonra bura kırıldıktan sonra da çok sert yukarı yönlü hareket gelmiş. Burada tabii şunu belirtmekte fayda var gene. Şöyle şunu da çizelim. Arkadaşlar öncelikle şuranın geçilmesi lazım. Burası da kaç? Söyleyeceğim hemen. Yani bu 7 lira 2 kuruş. Az önce de söyledik. Bakın Perşembe günü bir orayı iğnelemiş, geri gelmiş. Cuma'da gene yakın yerleri görmüş fakat aşağıda kapatmış. Açılışın altında kapatmış. Öncelikle 7.02'nin geçilmesi önemli. Oraya geçildikten sonra 7.14 ve 7.26 hedef olacaktır. Hele şu iğnelediği yerlerde geçirse 7.65 yukarı yönlü çok daha sert hareketler beklenebilir. Genel görünüm bu şekilde. Şimdi destek dirençler içinde arkadaşlar ne yapacağız? Evet, bir türlü seçemedim. Tümünü sil diyelim. Evet. Destek dirençler içinde Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız.
Şöyle bakıyorum. Evet. Yani öncelikle trend temelli Fibo ile hedefleri inceleyelim. Onun analizini yapalım. Bakın şu dibi alıyorum. Aldım. Şuradan şu tepeyi seçeceğim. Sonra da bundan sonraki en dip nokta olan şurayı seçiyorum. Biraz sola çekelim şöyle. Biraz daha aşağı çekelim. Değerlere bakalım. Bakın 7.08, 7.46, 8.06. Üstte soldan izleyebilirsiniz. 9.04 ve 10.62 hedef halinde gelecektir sonrasında. Bunları söyledikten sonra dirençler içinde Fibonacci düzeltme seviyelerine bir bakalım. Bakın en dip nokta şurası yakın zamanlarda, en tepede şurası. İkisini seçtim. Trend tuşlarını yakala dedim. Gördüğünüz gibi güzelce de buralar çalışmış. Şu an 6.86, %38 seviyesi 6.88'miş. Yani bunun bir tık üzeri. 6.88'in üzerinde kalıcı olması önemli. Aşağıda destek olarak 6.64, 6.41, 6.07 ve daha da aşağıda 5.64 var. 5.64 kırılırsa aşağı yönlü sert hareketler gelir zaten. Bunu belirtelim. Yukarıda da söylediğimiz gibi 6.88 geçildikten sonra 7.17 ve 7.65 var. Daha da yukarısı için de az önce zaten trend temelli Fibonacci uzatmasını ile hedefleri belirlemiştik. Şimdi devam edelim. Marshall'a geçelim. Marshall'ın haftalık grafiğiyle devam edeceğiz öncelikle. Bakıyoruz. Neredeymiş? Marshall. Normalde artık aylık grafiğe çok fazla bakmıyoruz. Ben kendim inceliyorum arkadaşlar, vakit kaybetmemek için. Ama burada şunu görebiliriz. Bakın yükseliş trendinde herhangi bir sıkıntı yok. Aşağı yönlü düşüş gelirse 197'lerden destek bulur. Öncelikle hedef olarak da nerenin geçilmesi lazım? 295 seviyelerinin geçilmesi lazım. Uzun vadede. Aylık grafik çünkü bu. Şimdi Marshall'ın haftalık grafiğine bakalım. Orta uzun vadeli görünüm ne şekildeymiş bunun analizi için. Evet. Bakın yatayda bir hareket şurada. Bura kırıldıktan sonra yukarı yönlü sert hareket gelmiş. Bakın şuraya da tekrar bir paralel çizip bir kanalda buraya oluşturabilirdik. Hasılı kelam yukarı yönlü sert bir hareket gelmiş. Hatta şurada bir üzerine geçmiş. Şurada bir yatay konsolidasyon süreci mi artık? Gerçi biraz daha sıkışma alanı oluşmuş burada. Aşağı kırmış. Tekrar tepki gelse de bakın geçememiş. Yani şurada aslında bir düşen trend söz konusu maalesef. Şurada. Yani nasıl çizeriz onu? Şöyle şimdilik öylesine bir çizelim. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Paralel çiz dedim. Şunu da şuraya aldık. Bakın aşağı yönlü bir düşen trend söz konusu. Son bulmuş değil. Yani nedir? Son bulması için 282 yani 285 seviyesinin kırılması lazım. Sonrasında da şu yukarıya eski kanala girmesi lazım. Oraya girmesi için de gene benzer 290'ları, hatta biraz daha süreç uzarsa 300'leri görmesi gerekebilir. Şimdi bunu da silelim. Şunu da silelim.
Trendi sil dedik. Yani bir düşüş trendi var. Henüz son bulmuş değil. Şu destek de kırılmış maalesef. Ama burada yani kırıldıktan sonra iki durum var biliyorsunuz. Bir yataya girebilir. Yatay bant hareketi, bir de düşüş trendi. Trend terse dönebilir. Bakın. Yani şurası yükseliş trendiydi. Düşüş trendi başlayabilir. Şu an için yatayda gibi gözüküyor. Yukarı mı kıracak, aşağı mı, yatayda mı hareket edecek? Bunu bir süre gözlemlemekte fayda var. Orta uzun vadede. Şimdi Marshall'ın günlük grafiğine bakalım. Kısa vadeli yatırım için. Günlük grafik biraz daha küçülttüğümüzde şunu görebiliyoruz. Bakın Mart dibi itibariyle çizmeye başlamışız. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler. Yükseliş trendi. Hatta şurada ara çok sert yükseliş, sert düşüş ve yükselişler gelmiş. Şurada bir sıkışma alanı oluştuğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında bu da maalesef aşağı yönlü kırılmış. Bunu da görebiliyoruz. Şu şekilde çizersek. Bakın aşağı yönlü kırılmış. Sonra tekrar tepkiler gelmiş vesaire. Şimdi şunu sil diyelim. Şunu da sil diyelim. Trendi sil dedik. Evet. Bakın sonra gelmiş düşüş sonrasında kanala girmiş. Tekrar buradan destekten dönmüş. Yukarı kırmış. Geri gelmiş derken şurada ivme kaybetse de düşüş henüz devam ediyor. Bunu söyleyelim. Yani şu kanala girmesi önem arz eder. Bakalım. Evet. Yani 239 kanala girmesi için bir ilk etapta nereleri görmesi lazım? 270'leri falan görmesi lazım. Sırasıyla da 246'nın geçilmesi lazım. 254'ün geçilmesi lazım. Sonrasında hele şu 277 geçilirse çok daha net olacaktır görünüm. Bunu söyleyelim. Ama şekilde bir miktar bozulma var. Tabi bakın şu önemli. Yani şu 221 bir dip gibi. Şurada burası eğer dipse buradan geri dönecekse bu da olumlu. Yani 236'ya gelmiş oldu. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler biliyorsunuz ki neyin tanımıydı arkadaşlar? Yükselen trendin tanımıydı. Burada da bakın şu dipler gitgide düşmüş ta ki şuraya kadar. Buradan bir tepki gelmiş. Bunu bekleyip görmek lazım. Şimdi son olarak da destek dirençleri belirleyelim. Fibonacci düzeltme seviyeleriyle. Şu tepeyi seçeceğim. Seçtim şurayı. Şuradan da dibi seçeceğim. Trend tuşlarını yakala dedim. Diyemedim maalesef. Şurada kaydı. Şöyle bir daha diyelim. Evet. Neyse manuel ayarlayayım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet şöyle. Oldu sanırsam. 239 lira 40 kuruş şu an. Aşağıda destek olarak 209 lira yani 210 lira seviyesi var. Ondan önce destek nereler var? 230 kaçmış şurası? 235 var. 222 var ve 210 lira seviyeleri var. Yukarıda hedef olarak sırasıyla 279, 322, 357, 392, 442 ve eski tepe olan 506 lira var. 506 lira kırılırsa soldan da gördüğünüz gibi yukarı yönlü sert hareket beklenebilir. 689, 985 ve 1464 lira gibi hedefler konabilir.
Burada şu önemli. Burada da aslında bir sıkışma alanı oluşuyor. Bakın arkadaşlar şöyle gelmiş düşmüş tepkiler gelmiş. Şurada düşmüş tepki gelmiş. Ama ne? Şuradaki alan şu üsttekinden daha küçük. Bunu görebiliyoruz. Yukarı yönlü bir hareket şart. Yani şu 279 geçilirse çok daha olumlu olabileceğiz şirket adına diyebiliriz. Şimdi üçüncü şirkete geçelim. Gediz Ambalaj. Gedza olarak bildiğimiz şirket. Bakalım ondaki görünüm nasılmış. Öncelikle haftalık grafiğe bakalım. Orta uzun vadeli görünüm için. Bakın bir yükseliş trendi çok güzel. Sonrasında daha sert ara bir yükseliş trendi başlamış. Sonrasında bu bir miktar bozulmuş. Bakın şu destek aşağı kırılmış. Burada şu an iki ihtimal var dedik biliyorsunuz. Ya terse dönebilir, yükseliş trendi düşüş trendine dönebilir ya da bir süre akümülasyon dediğimiz mevzu da gerçekleşebilir. Yatayda bir hareket gelebilir. Bunu bekleyip göreceğiz. Şurada hafiften bir sıkışma alanı var. Bunu da görebiliyoruz. Burada şunu söyleyeyim. 38.60'ın altına düşmemesi önemli. Bakın şu dip orası. Daha da aşağıda neresi var? 30 lira var. Hele zaten düşüş devam eder ve bu 30 lirayı da aşağı kırarsa aşağı yönlü çok sert hareketler gelebilir. Yani nerelere? 20'lere kadar. Hatta sonrasında devamı da gelebilir. Orta uzun vadede görünüm Gediz Ambalaj'da bu şekilde. Kısa vadeli yatırım için günlük grafiğe bakalım. Mart dibi itibariyle çizmişiz. Bakın yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi gerçekleşmiş. Sonrasında bakın ara trendler mevzu bahis. Yani şurada ara sert yükseliş, ara sert düşüş trendi gerçekleşmiş. Bunu söyleyelim. Yani burada aslında şurada obaya benzer bir görünüm de var. Aşağı kırmış. Bakın tepki gelmişse de eski tepe yakalanamamış ve aşağı doğru salmış. Sonrasında sert yükseliş. Şurada gene bir düşüşten sonra destek bulmuş. Şu destek de kırılmış maalesef. Yani ilk etapta 38.20 destek. Daha da aşağıda neresi var? 35.70 var. Hedef olarak da öncelikle bir 40 liranın geçilmesi lazım. 40 lira geçilirse 44 lira, 48 lira ve sonrasında da 54 lira seviyeleri hedef haline gelir. Günlük görünüm bu şekilde. Yani yükseliş trendi devam ediyor ama desteklerden biri daha kırılmış. Burada yukarı mı devam edecek, alt desteklere mi ilerleyecek? Bu önemli. Bunu dikkat etmek lazım. Bunun için de arkadaşlar şeylere bakalım. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Görünüm ne şekilde? Şurayla şurayı alıyorum. Bakın. Trend tuşlarını yakala dedim. Evet, güzelce oldu. Bir miktar sola çekelim. Nisan'dan itibaren güzel de bir şey olacak zaten. Şunu bir miktar şöyle büyütebiliriz. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu an fiyat 38.86. Aşağıda destek 36.94'te var. Sonra 32.88, daha da aşağıda 27.70 var.
Yukarıda öncelikle arkadaşlar %50 seviyesinin geçilmesi lazım. 39.80. Bura geçilirse sırasıyla 42.66, 46.19 ve eski tepe olan 51.90 hedef haline gelir. 51.90 geçilirse yukarı yönlü sert hareketler beklenebilir. Ama şu an 51'i bile görmesi yaklaşık %30 primlenmesi demek. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Vakit kaybetmeden devam edelim. Turex'e geçelim şimdi. Turex biliyorsunuz yeni halka arz bir şirket. Bu da onun bir ay önce çizmiş olduğumuz grafiği. Muhtemelen biz şuralarda, yani şu alttayken çizmiş olabiliriz bunu. Şurası destek diye altında. Nitekim bakın sonraki hafta şuraya başlamış, üstüne atmış. Sonrasında da üstünde kalmayı başarmış. Hatta ve hatta bakın şu dip, şu dip, şu dip, dip gitgide yükselmiş. Bunu da görüyoruz. Yani burada çok mikro anlamda bir flama oluşumu da olabilir. Gerçi çok sayılmaz, o da şekil biraz benziyor. Ne olması lazım onu söyleyelim. 10.62'nin geçilmesi lazım. 10.62 geçildikten sonra kaç var? 11 lira 6 kuruş seviyesi var. Burada geçirse yukarı yönlü çok daha sert hareketler gelir. Ama en önemlisi şu 10.60 seviyesi. Aşağıda da destek olarak öncelikle neresi? 9.70 var ve 9.41 var. 9.41'den sonra da zaten 8.76'ya kadar düşebilir. 8.76'nın altı çok daha sert düşüşler demek. Oralara gelmesi şu an için beklenti dahilinde değil. Devam edelim. Turex'in, evet maalesef gelemedik bir türlü. Turex'in günlük grafiğine gelelim. Kısa vadeli yatırım için bize neler vaat ediyor buna bakalım. Şunu bir miktar küçültüyorum. Evet. Bakın borsa kot olduktan sonra sert bir yükseliş. Bu genel yaşanan bir olay maalesef. Herkes yükselecek beklentisiyle giriyor ve yükseliyor haliyle. Ama son dönemlerde ters hareketler de yaşandı maalesef. Yükseldi. Bir de arkadaşlar şunu sorayım. Yani bunlarla alakalı soru soruyorsunuz. Burada hani çok fazla bir veri yok elimizde. Temel anlamda da teknik anlamda da. Bilançosu yok. İşte fiyat verileri yok. Yeni halka arz. O yüzden yorum yapmak daha zor. Yani şirketi araştırmışsınızdır. Şirket eski şirkettir ama borsa yeni arz olmuştur. Verileri çok iyidir vesaire. Bu beklenti doğrultusunda gene kısa vadede çok bir şey yapılamaz. Hani kısa vadede de gidebilir. Ayrı mevzu da bunun garantisi yok. Daha çok arkadaşlar uzun vade için risk alıp bekleyebilirsiniz. Ama diğer türlü yani veri az olunca yorum yapmak zorlaşıyor. Bunu belirtmekte fayda var. Bakın şu şekilde düşen bir trend söz konusu. Bura kırıldıktan sonra hatta gapli kırılmış, sağlam kırılmış. Yani burası neresiymiş onu söyleyelim. 9.60 kırıldıktan sonra 12.44'lere kadar gitmiş. Yani %30'luk falan bir primlenme yaşanmış. Sonrasında tekrar düşüş gelmiş. Şuralardan destek bulmuş. Buralar önemli. Niçin önemli? Bakın 57 şu seviye şurası arkadaşlar. Yani şu gapler, boşluklar dolmuş ve şuradan da geri dönmeyi başarmış. Bakın şuradan tam aynı fiyat seviyesi burası. Kaç işte 9.60 mı dedik? Şurayı tam, evet, 9.55 seviyeleri. Buradan bu şekilde gelmiş. Şimdi şuradan tekrar bir dip yapıp o dibin de nereden yukarıda olması gerekiyor? 9.57'nin üzerine bir dip yapıp yukarı çıkarsa ve şu eski tepe olan 10.88'i de geçerse olumlu olacağız. Bu şekilde yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler lazım bize. Bu tanımı biliyorsunuz artık zaten. Onun dışında şura geçilirse zaten çok daha net bir görünüm çıkar karşımıza. 12.44'ün kırılması çok daha olumlu olur şirket adına. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra da şöyle yapalım. Tümünü sil diyelim. Destek dirençleri belirlemek için Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Şu şekilde tepeyi seçtim. Şurada da dibi seçeceğim. Trend uçlarını yakala diyeceğim. Arkadaşlar burada çok fazla veri yok. O yüzden böyle çizdim. Yani siz tutup hani dip bura, tepe bura seçebilirdiniz. Daha kısa vadeli bir analiz için. Ama çok çok kısa olurdu. Zaten Nisan'da halka arz olmuş. Şu bizim aldığımız tarihlerde gene Nisan'ın sonu itibariyle 3-5 aylık bir veri. Şimdi burada destek olarak ben kendim söyleyeyim. Öncelikle neresi var destek olarak? Şu 9.86, şurada 9.55, 9.55'ten sonra da 8.64 seviyesi var arkadaşlar. Yukarıda hedef olarak 11.61. Bakın bir iğnelemiş geri dönmüş. 13.45, 14.94, 16.43, 18.54 ve eski tepe olan 21 lira 24 kuruş hedef haline gelecektir. Orada kırılırsa yukarı yönlü çok daha sert hareketler beklenebilir arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden son şirketimize geçelim. Hatay Tekstil. Hatek olarak bildiğimiz şirket. Haftalık yani orta uzun vadeli görünümünü inceleyelim. Şöyle bakın, yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Sonrasında ara daha sert bir yükseliş trendi gelmiş. Sonra tabii bu kırılmış. Bakın şu şekilde bir ara düşüş trendi başlamış. Şu destek kırılmış. Yani burada kalıcı olamamış. Şurada kırdıktan sonra artık bakın tepki oraya kadar da gelmemiş. Yani tam oraya bile gelememiş ve düşüş devam etmiş. Maalesef şu an hala devam ediyor. Yani nedir? Şurada yeni yeni bir olumlu sinyal var 16.92. Yani bu 16.92'nin üzerine atarsa 17'ler civarı kalırsa şu düşüş ara trend, hani ara düşüş trendi devam edecek. Son buldu diyebiliriz artık. Bakın şu şekilde aldığımızda şu dar alanda kısa paslaşmalar devam ediyor. Bunun kırılması lazım. 17 üzerine atıp kalıcı olması lazım. Sonrasında zaten yani bu 25-26'ları görmeli. Ama oraya gelene kadar öncelikle nereleri geçmeli onu söyleyelim. 19.30 ve 20.60 geçilirse daha olumlu olacağız şirket adına diyelim. Orta uzun vadede. Bu zaten onun verisi. Son olarak günlük grafiğine bakıp bitirelim.
Kısa vadeli görünüm. Bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Şurada ara sert yükseliş başlamış. Sonra ara sert düşüş başlamış. Bakın şu üçlü alan gördüğünüz gibi düşüş trendi. Öncelikle şu alt tabandaymış. Sonra üst tavana doğru geçmiş. Şimdi şurada bir miktar kırılmış izlenimi var. Hatta bakın 1, 2, 3 gün falan üzerinde kalmış. Bu önemli. Ha nedir? İşte şu dibin aşağı kırılmaması önemli. Yani oluşacak yeni dibin bunun üzerinde oluşması. 16 lira seviyesinin üzerinde oluşması önemli. Sonra en azından hani şura bir aşağı düşüş olacaksa bile bir sonraki tepenin de nereye geçmesi beklenir? 17.80'i geçmesi beklenir. 17.80 sonrasında işte 18.20 şeklinde gider. Hele bu 20 küsürleri görüp şu yükseliş trendine geri dönerse şirket adına çok daha olumlu olabileceğiz arkadaşlar. Bunları da söyledikten sonra şimdi şunu yapalım. Tümünü sil diyelim. Destek dirençleri belirleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, destek dirençten önce şunu da söyleyelim. Yani şu an için şöyle düşüş son buldu da diyemeyiz. Bakın şöyle bir düşüş mevzu bahis maalesef. Şunu şöyle koyalım. Düşüş hala devam ediyor. O yüzden gelip şu 17.34'lerin kırılması gerekir. Tümünü sil diyelim. Destek dirençlere geçelim artık. Şu tepeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Şuradan da dibi seçeceğim. Bakın arkadaşlar, bu bize kalmış. Yani şurayı seçtiğimde de çok net veriler geliyor. Bakın çok güzel. Hatta şunu biraz daha indirelim. Şöyle manuel ayarladığım için. Şöyle bakın çok güzel destek dirençler çalışmış. Bu biraz daha uzun vade. Temmuz'dan itibaren. Yani Temmuz, Ağustos. Ha, pardon, bu evet günlük grafik ta önceki senenin Temmuz'undan itibaren bayağı bir uzun soluklu aslında. Bir buna bakalım, bir de diğerine bakıp bitirelim. Yani biraz daha uzun soluklu baktığımızda 16.14, 12.43 ve 7.70 destek. Yukarıda 18.75, 21.35, 24.58 ve eski tepe olan 29 lira 79 kuruş var. Bunun dışında daha kısa vadeli bir analiz içinse şurayı seçiyorum. Bakın trend tuşlarını yakala dedim. Yani nereden itibaren almış olduk? Şubat'tan itibaren yaklaşık 6-7 aylık bir veri burada. Burada işte destekleri şöyle kendimiz söyleyeceğiz. 16.31 destek. Daha aşağıda 16 lira var. Daha da aşağıda 15.36 var. Şu an fiyat 16.92. Yukarıda hedef olarak öncelikle 18.75'in yani %23 seviyesinin geçmesi çok önemli. Buraya geçilirse 20.86, 22.55, 24.25, 26.67 ve eski tepe olan 29 lira 75 kuruş hedef haline gelecektir. Bu eski tepede geçildikten sonra hızlı bir yükseliş, yani 38, 53, 76 şeklinde hedefler karşımıza çıkacaktır. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.